Şimşek bir sistemle devam etti. iki bin yirmi altıda tek haneli rakamlara düşüreceğim enflasyonu dedi. Bu gidişatla mümkün mü?
Şiş, Şimşek'in sistemi ve programı yok. Bir temenniler manzumesi var. E, temenni ederek ortaya çıktı. Algıyla da rakamları düzelteceğiz zannediyor. Baktı düzelmiyor, TÜİK'i kullanıyor. Ee, yani ortada bir program yok. Ortada bir temenniler manzumesi var. Ben de temenni ederim. Kişi başına on yedi bin dolar olalım vesaire. Onlar başka bir şey. Fakat bakın hayatta her sorun çözülebilir. Ama çok sihirli bir sermaye var. İki kelimeden oluşuyor. Niyetim var mı? <laughs> Niyetiniz yoksa hiçbir şey çözemezsiniz. İki tane örnek vereyim. Ee, belki çok şeyi anlatacaktır. Öncelikle bu ülkede hep söylüyorum. Serbest piyasaya inananlara da karşı çıkanlara da çok kötü bir haberim var. Bu ülkede hiçbir zaman serbest piyasa ekonomisi olmadı. Çünkü serbest piyasa ekonomisi iki başlıdır. Tam rekabet ve etkin denetim. Bizde hiçbir zaman etkin denetim olmadığı için de böyle sert bir e, kapitalist sisteme döndü. İkincisi ihracatla ilgili. Bir kere her şeyin altına akıl ve bilimi yerleştirmeyiz. Yani tarım yapıyorsanız da teknoloji kullanacaksınız, bilim kullanacaksınız, bu tartışmasız. Fakat bakın bizim her ay ihracat rekoru kırıyoruz. Hem de Cumhuriyet tarihinin ihracat rekoru. Ya bu çok zor değil. Bir dolar fazla satsanız zaten rekoru kırıyorsunuz. Sıkıntı yok. Önemli olan sizin dış ticaret olarak meseleye bakıyor olmanız.
Kayıt dışı ekonomimizde neler var mesela?
Yani çünkü çünkü bakın bunu böyle görürseniz bir dakika burada iç tedariği güçlendirmem lazım, KOBİ'lere şurada destek vermem lazım gibi o planın bir parçası haline gelir. İhracat eldekini satmak değildir. Misal vereyim. Siz ülkenizin domates ihtiyacını tespit edersiniz. Üç aşağı beş yukarı tabii. Bunu üretirsiniz. Ülkenizdeki domates ihtiyacını karşıladıktan sonra o bir kere bu enflasyonla mücadele için de geçerlidir. Tamam, ben vatandaşıma domates yedirebiliyorum. Şimdi ne yapmalıyım da pazar bulup daha fazla domates üretip dışarıya satmalıyım. Yani akşam yiyeceğiniz domatesi komşuya satıp sonra da gidip marketten domates alıyorsanız bunun adı ticaret falan değil.
Hocam çok güzel özetlediniz.
Pazar.
Evet.
Doğru hocam.
Bir de Sayın Ünsalan sormak isterim. Mesela Rusya'ya limon gönderiyoruz. İşte Avrupa'ya elma gönderiyoruz. Bunlar hepsi geri geliyor. İşte pestisitten geliyor, ondan. Bu denetimsizlik tam dediğiniz nokta bu değil mi? Yani neden?
Ben size daha acısını söyleyeyim.
Buyurun.
Konuğum olmuştu radyo programımda ve bunu Tarım Bakanlığı'nın ilgili yetkililerinin olduğu bir programda söyledim. Pestisit aşağı, pestisit yukarı gidiyoruz. Bir devlet üniversitesi Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde bir hoca biyopestisit sistemini üretti. Memleketin önüne koyuyor. Tamamıyla biyolojik ve doğal. Kesinlikle pestisit probleminiz olmadığı gibi atık yönetiminiz bile problemli değil. Bir günde bitirebileceğimiz bir işi her sene üç tane fazla pestisit satılacak diye tartışıyoruz. Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'ndeki hocayı bulun. Kitabı da var. Sevgili yetkililer.
Bu da mecliste şey diyeceğim, şey gibi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Hani çok alışığız ya, komisyon kuralım mı? Yok. Deprem komisyonu yapalım mı? Yok. İşte tacize uğrayan çocuklar için yapalım mı? Yok. Ya nasıl bir milleti temsil ettiğini düşünüyor ki bu milletin vekilleri? Bu kadar milletin yararına olacak bir şeylere hayır denebiliyor ve biz de sessiz kalabiliyoruz.
Ya Eylül Hanımcığım, kendi verdikleri yasayı muhalefet verdi zannedip hayır diyen insanlardan bahsediyoruz ya.
Evet hocam, iyi oldu bunu hatırlatmanız.
Öyle.
<laughs> Çok iyiydi. Biz çözüme gidiyorduk ama geldiğimiz nokta bu. Şimdi dikkatli dikkatli de konuşalım. Ee, biliyoruz RTÜK bizi takip ediyor. üç beş kanal kaldık şurada konuşabilen.
Doğru.
Onlardan biriyiz ama elbette ki susmayacağız tabii.
Ama şöyle bir ahlak maalesef.
Beş kanal yok ya.
Ka- kaç kaldık? O kadar mı az kaldık?
Yani üç vardır da beş yok.
Değil mi?
Doğru.
Evet.
Evet.
Şimdi e, tam da şeyi konuşacaktık. Bu yeni havalimanı ile ilgili bir bilgi var. Bunu da sormak isterim Sayın Ünsalan, bilirsiniz. Şimdi bize dünyanın işte en büyük havalimanı şu kadara yapıldı falan dendi ya. Mesela Çin yarı süresinde biliyorsunuz beşte bir fiyata yaptı bunu. Mesela biz bunun eskiden şöyle bir şey vardı, Yüce Divan vardır. Hani birileri bir yerlerde hesap verirdi. Bu hesapsızlık sistemini nasıl siyaseten önüne geçebileceğiz? Ne yapmamız gerek Sayın Kayacı, size soracağım. Siyasi olarak yani ben artık şunu çok istiyorum. Ya bunun da bir hesabı vardır. Bir dakika, hani burası sizin e, amiyane tabi babanızın çiftliği değil derlerdi ya, bir işte bu devlette bir hukuk var kardeşim, bir adalet var denirdi. Biz bunları da yitirdik.
Ya ANAP döneminde kendi bakanını Yüce Divan'a yön-, gönderen bir e,
Şimdi aslında
Evet.
hükümet yaşadık biz.
Evet.
Oradan buralara geldik.
yani işte siz de bahsettiniz Eylül Hanım, bu yani gerçekten liyakat çok önemli bir şey. Yani liyakat, bir de özellikle ben hep altını çizerek söylüyorum. Siyaset yapanlar, yani ülkenin idaresine talip olan insanların gerçekten yüksek ahlak sahibi olmaları lazım. Ee, bulundukları makam onları e, olumsuz manada etkile, etkilememeli. Ee, oraya halk getirdi. Halk yarın sandıkta götürebilir. O muhakemeyi, muhasebe yapması gerekiyor. Bundan uzak kalır da siz bulunduğunuz gücü kendinize atfederseniz, yani halkın size vermiş olduğu emanet bir görevi ele aldıktan sonra onu değiştirip güç ondan tevşiriyorsanız ve olaylara artık yukarıdan bakıyorsanız, sizi getirenleri görmez bir sisteme doğru evriliyorsanız, o zaman gerçekten Hem onların açısından hem de millet açısından kötü şeylerin yaşanacağı bir ortama doğru gidiyoruz. Onun için bu noktada e, siyaset aslında çözüm merkezidir. E, siyasette, parlamentoda bunlar konuşulması lazım. Ama maalesef bunları biz göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Çünkü gerçekten hocamın da dediği gibi yani çözümü olan insan konuşur. Ne konuşacaklar bunlar? Neyi getirecek yani şimdi bunlar?
Evet. Bir de zaten sorunu kabul edilmesi lazım. Onlar kabul etmiyor ki on yedi bin dolar e,
Zaten hayır kabul etseler bu sefer halkın nezdinde sorununu biliyorlar, çözemez bir, çözemeyen insanlar olacaklar. Bunu olmadıkları için o vadeye de girmiyorlar. Ve ama gündem de etmiyorlar. Bu sefer bakıyorsunuz konuşulan şeyler.
kısır döngüde.
Mesela Türkiye'nin şu anda iki bin yirmi altı yılında iki nokta yedi trilyon T L sadece faiz borcu var ya. iki nokta yedi trilyon T L faiz borcu olan bir ülkeden bahsediyoruz. Faizi ödeyecek para bu.
Evet.
E bütçe zaten tutmuyor. Yani bu sistem gitmiyor artık. Ha, bu sistemin tabii gitmemesinin en büyük nedeni de liyakat meselesidir. Yani bütün o liyakat ehli bu işi bilen, sorunların üstesinden gelebilecek bilgiye, birikime, tecrübeye sahip olan insanları siz size yakın olmadığı için dışlarsanız ve size yakın olan insanlar da bu işleri beceremiyor ise yaşadığımız manzara aslında bunun bir manzarasıdır.
Hı hı. Evet.
Başka bir şey değil.
Hocam oraya bir nokta daha var. Bir de itibardan tasarruf olmaz diye diye itibarsızlaşan bir e, ülke haline geldik diyebilir miyiz?
Vallahi sizin pasaportunuz nerede geçiyorsa itibar bu. Benim, bana bir pasaport veriyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Bu nerede geçiyor?
Hocam o da ayrı bir, evet çok e, güvenilirlik sıralamasında o kadar sonlardayız ki ilk beşte zaten işte Japonya, evet, İsviçre vesaire var ve onu gerçekten pasaport kuyruklarında da görüyorsunuz.
Yani onun için e, lafla olmuyor bu işler.
E,
Bir de yani aslında katılımcı bir demokrasi bireyin ekonomik bağımsızlığından geçer.
hı hı.
Ya senin evinde yangın var. Sen çocuğuna babalık yapamıyorsun. Eşinin efendim pazar parasını veremiyorsun. Ve sen diyorsun ki ülke işte açılma altında bölünüyor.
İşte B K sorunumuz var. İşte öyle öyle pazarladılar ya hani yavaş yavaş.
Yani bu iş böyle ya. Bence bu bilinçli bir şey. Bu kadar zengin. Yeraltı kaynaklarına bakıyorsun. Dünyanın en zengin yeraltı kaynaklarına sahibiz. Doğasına bakıyorsun, böyle bir zenginliğe sahibiz. O zaman demek ki bütün bunlara rağmen bu millet yirmi iki bin lira gibi yani ölüme terk edilen insana maaşa maruz kalıyorsa o zaman demek bu bambaşka bir şey.
Mahkum ediliyorsa.
Planlı, programlı, adım adım milletimizi bilerek bu noktaya getirmişler.
Evet.
Başka, aklıma başka bir şey gelmiyor.
Evet.
Yoksa yani iyi niyetli hocam değil, iyi niyet önemli. İyi niyetli bir insanı koyun bu zenginlik içerisinde. Şunu söyleyeyim, altın madeni niye kanalını çıkarsın ya? Devlet finansını sağlasın, millet ortak olsun.
Tabii.
O altının da efendim üç yılda, yıl sonunda bizim I B A N'ımıza para göndersinler. Çok mu zor bu ya?
Sonra da sonra da televi <laughs> ya sonra televizyonlara çıkıp bir de dalga geçsinler.
Yabancıya giderken oluyor da bize giderken niye olmuyor bu?
Biz böyle bir maden bulduk orada, harika ülkede bulduk vesaire diye kendi ülkesine bunun reklamını yapsınlar.
Biz baştan beri bağımsız Türkiye Partisi dedik ki kardeşim bu ülkenin yeraltı kaynaklar bu millete aittir.
Özelleştirecekse şu şekilde özelleştirilsin. kırk dokuzu millete verilsin.
Evet.
Millet aynı zamanda kendi fabrikasının, kendi ortağının işçisi olsun. Devlet patron olsun. Ama yılda dört defa, üç ayda bir kar realize etsin. Her hane, yirmi beş milyon hane var. Haneye para göndersin. Yani Kanadalı'ya bunu vereceksin de devletin yüzde iki geliri var. Sen bunu işlet, vatandaşı kazansın.
Evet.
Yani onun için yapılması gereken o kadar şeyler var ki, o kadar zengin bir ülkeyiz ki, bu zenginlik içerisinde bu tabloyu görünce diyorsun ki burada başka bir plan var diyorsun. Demek ki emperyalist devletler bu milletin vatandaşını açlık sınırının altında tutuyorlar ki bunlar ülkenin bekası için fikir üretmesinler, demokrasiye katılımcı olmasınlar ve farklı bir şey oluşsun.
Evet. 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 Sayın Ünsalan'la program öncesi konuşurken e, vatandaşlık bilincimiz yok demişti. Şimdi ben de onu anlıyorum. Sayın Ergin burada gayet sakin duruyor. Hep şeyi konuşuyoruz. Hani e, evet, asgari ücretin üstünde asgari ücretle yaşamak mümkün değil. Yaşamıyoruz ama biz hep bunu konuşuyoruz. Yani sanki birilerini bazen Sayın Ergin de der, tutup silkelemek istiyorum. Yani bir kendine gel, asgari ücretle yaşıyorsun, memnun olmaman lazım böyle bir ülkede gibi. Ama konuşanlar her nedense bazen deniyor işte bakın kafelerde, e, Sayın Ünsalan'ı da söyleyeyim, e, Sayın Emre Şirin çok güzel söyler bunu, selam olsun.
Ya sen dilenciliğe alıştırmışsın milleti.
İşte kafelerde bakın oturuyor insanlar, lüks arabalara biniyor. E, bakın oturuyor kahve içiyor ve Emre bir şey dedi, ya ben içiyorum zaten onu. Orada oturanlar var. Sen de orada oturup senin de hakkın bu. Bir otomobili Avrupa'da aldığın fiyatın beş katını alma diye biz burada bir şeyler söylemeye çalışıyoruz demişti deyip son sözlerinizi alalım Sayın Ünsalan, buyurun.
Son dönemde kafelerde, restoranlardaki o doluluk, e, beyaz yakanın özellikle ev ve araba almaktan ümidini kesmesiyle, bari gideyim güzel bir yemek yiyeyim demesiyle başlayan bir süreç. Velev ki öyle olmasın, son sözüm şu olsun, e, beş milyonun toplasanız seksen altı milyonda dört beş milyonun insanına bakarak seksen milyonun sefaletini örtemezsiniz.
Hocam çok doğru bir şey söylediniz.
Doğrusu bu.
E, çok teşekkür ediyoruz öngörüleriniz için ama e, çözümleriniz için de teşekkür ediyoruz. Hep sorunları konuşuyorduk.
Estağfurullah.
Demek ki olabiliyor ama sizin de dediğiniz gibi önce sorunu tespit edip istemek lazım. Aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ediyoruz efendim. Daha güzel programlarda, asgari e, ücretin yoksulluk sınırının üstünde olduğu programlarda konuşmak dileğiyle.
Aha, umarım.
Hocam söylüyorum bunu da bir temenni olarak hep bunu yapıyorum ben her ekonomistle konuşurken ama e, şimdi Sayın Ergin de tebessüm ediyor buradan lütfen ben...
Umarım. Ya siz, siz gayet doğalını yapıyorsunuz. Mehmet Şimşek bu temenniyle ülkeyi yönetiyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hocam değil mi?
Eylül Hanım'da bir program yönetsin yani. <laughs>
Tamam o zaman e, aldım o izni. O günlerde güzel günlerde olacak. Ben umudumu hiç kaybetmiyorum.
İnşallah.
E, Cumhuriyetle de ilgili kaybetmiyorum. Yarınlarımla da ilgili, çocuklarımla da ilgili.
E, çünkü bir gün gözümü Cumhuriyet'in olmadığı bir ülkeye açmaktansa Cumhuriyet için gözümü kapamayı tercih ediyorum.
Öyle bir alternatif olmayacak, rahat olun.
E, bize bize böyle bir e, bize böyle bir miras kaldı. Cumhuriyet mirası kaldı. Devam edeceğiz. Çok teşekkürler Sayın Ünsalan.
Ben teşekkür ederim. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sevgiler efendim.
Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Evet, şimdi söz konusu ekonomi olunca e, bizim Sayın Ergin böyle bir sessizliğe gömüldü. Benim temennilerimi çünkü öyle söylüyor. Yani ben e, inanıyorum düzelecek mi? Düzelir. Neden olmasın? Ben her zaman söylüyorum.
Hayır, düzelmez diye bir şey yok.
Sandık her şeyi değiştirir.
Heh, ama yani bu bu dönemde düzelmesini e, beklediğini de düşünmüyorum.
Evet. Bu dönemde beklemiyorum canım
Hayır, yirmi
Yani
tabii ki.
beş yıldan beri bekledik.
şimdi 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 bakın
Olmamışsa daha ne kadar bekleyelim yani. <laughs>
Bu dönemden bek yani sistemden beklemiyorum zaten ama birileri bir gün değiştirmeyi e, düşünüp sistemi koyup bakın işte sistem var yani.
Türkiye'nin bu
İzmir İktisat Kongresi her şey zaten oturtulmuş yerine neden bu sistemler e, olmasın?
Kesi, kesinlikle yani mucize başarmıştır Cumhuriyet. Ekonomik anlamda da bir mucizedir.
Evet.
Ama bu dönemde bunu beklemek e, o da e, yani e, mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Bakın biz bir tercihin sonucunu yaşıyoruz. Yaşadığımız hayat pahalılığı, bu ekonomik buhran, kriz değil artık, bir buhrandayız. Yani hani söyleniyor ya altı yedi, altı yedi yıldır süren bir kriz mi olur kardeşim diye.
Tabii buhran dönemi. Bitmiyor ki.
Yani krizlere iki şekilde yakalanırsınız. Bir kriz gelir, öngöremezsiniz. Bir anda patlar.
Savaş ya da hı hı.
Siyasi kriz, ekonomik kriz, önlem alamazsınız, yakalanırsınız. Görürsünüz, geleceğini görürsünüz, önlem alırsınız, gene yakalanırsınız. Ama bugün Türkiye'nin yaşadığı kriz, Türkiye yönetenler tarafından direkt tercih edilen krizdir bu e, yaşadığımız buhran.
Tercih edilen. Hı hı.
Yani e, bu, bu durumda ne yapacaksınız?
Şöyle yapacağız. Şimdi bu durumda liyakati konuşacağız.
Şunu söyleyeyim eğer süremiz varsa. E, mesela asgari ücret. Ya beni asgari ücret, asgari ücreti konuşmak, ne bileyim takip etmek. Elbette takip edeceğiz, ne olacak, ne yapacak, kulis bilgileri şunlar bunlar. Ama bana o kadar anlamsız geliyor ki. İşte Çetin Hoca da değindi. Makul ücrete döndü, verilmesi gereken ücrete döndü diye. Ve biz niye bana anlamsız geliyor? Şunu söyleyeyim. Aralık ayında, işte bu ayın sonunda belirlenecek. Ocak ayının ortasından itibaren biz seninle, bütün gazeteciler, bütün televizyonlar, hepimiz neyi konuşacağız? Asgari ücret cebe girmeden eridi.
Eridi.
Bunu konu. Bugün asgari ücret sefalet ücretine dönüşmüş. Açlık sınırının yüzde on sekiz altında, yoksulluk sınırında yüzde yetmiş altı virgül iki altında asgari ücret. Yani bir asgari ücretli karnını doyurmak için dahi borçlanmak